Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte serbest vuruş etkinliğinden en kolay üç yıldız alımını gerçekleştireceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyna butonuna basıyoruz. Belediye binası direkt dışta, forvet barbarlarımız olan bir mücadeledeyiz. Bir tane sinsi vermişler abi. Diyorlar ki bu sinsiyle belediye binasını aktif et. Hemen belediye binasını aktif etmeye başladık. Bir öfke bıraktık abi. Hemen bir forvet barbar bıraktık. Öfkenin etkisiyle direkt tek atıyor belediye binasına. Bir tane daha gönderin abicim. Kartal topunu öfkeyle birlikte direkt tekte alsın. Sonra da direkt kaya saçar X Y'yi etabına öfkeniz varken hızlıca bol bol forvet barbar gönderin. Daha sonrasında kalanları da şöyle etraftaki savunmalara doğru yönlendirin. Tak fişi bitirişi. Çok kolay bir mücadele. Hatta video atıp atmama konusunda da arada kalmıştım. Ama paylaşım yapalım dedim. Es geçmeyelim değil mi dostlar? Kalan bölgelere de forvet barbarlarımızdan bırakıyoruz ve köyün üçleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde bir mücadele olmuş. Önceki mücadelede de abicim otuz saniyede fullleyip rekor kırdılar. Helal olsun ya. Gerçek mi değil mi anlamadım ama yani burada bir sıralama mücadelesi yok arkadaşlar. Burada direkt üçleyip geçiyorsunuz. Ama belli bir mücadele etabında yine ilk üçe giren oyunculara yeşil taş verildiği mücadeleler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.